Fethiye Topraksız Çilek Serası projemizde fide dikimi başlamış durumda. Tüm fidelerimiz geldi. Burada izleyeceğimiz Kalinda cinsi fidelerimiz, köklerin sağlıklı ve ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Fide dikimi hızla sürüyor. En az kırk beş elli kişi şu an seranın içinde. Fidelerimiz kokopitle ve can suyuyla buluşuyor. Fide dikimi ile ilgili birkaç detay gösterelim size. Önden bir arkadaşımız özel yaptırdığımız fide dikim aparatları ile saksıların içine fide yollarını açıyor. Diğer arkadaşlarımız ise arkadan fideyi kokopitle buluşturup yerleştirip üzerinin kokopitini kapatıyor. Kalabalık bir ekiple giriyoruz ki hızlı bir şekilde bitirip viyollerdeki fidelerimizi bir an önce kokopitle buluşturup can sularını verelim.
Serdar Bey, fidelerin köklerini görmek ister misiniz?
Koray Bey seramızın yatırımcısı, işletmecisi. Kalinda cinsi fidelerin kokopitle buluşurken bu kadar sağlıklı olabilmesinin ne kadar önemli olduğunu bize kendisinin anlatmasını isteriz. Koray Bey, bu fidelerin ayrı bir özelliği veya dikkat edilmesi gereken hususları nelerdir?
Tabii e, fide bu işteki en önemli <clears throat> e, temel noktalardan birisi. E, bu fidelerin özelliği bu doku kültürüyle üretilmiş fideler. Virüsten ari tüm testleri, kontrolleri yapılmış. Bu konuda zaten ülkemiz, Türkiye'nin en iyi e, çilek fidesi üretim firması Yalex, Yaltır firmasıyla çalışıyoruz. <clears throat> Kendi işlerinde firma e, fideler tamam dendikten sonra Hollanda'ya teste, analize gönderip onlar okey vermediği zaman yeri geliyor otuz milyon fideyi imha ediyorlar. Yani dolayısıyla e, alabileceğimiz şu an Türkiye koşullarındaki en iyi fideler bunlar. Görüyorsunuz zaten kılcal kök yapısını şu kadar e, turfun içerisinde bile.
Evet. En çok dikkat etmemiz gereken
İlk baştaki mühim olan doğru fide.
doğru fide.
Doğru fide, doğru sera, doğru besleme.
Pekala, neden saksı
Neden saksı? E, bunun birçok bileşeni var e, saksı olmasının. Bir kere kontrol edilebilir bir swap. Diğer türlü torbada e, genelde on yedi on sekiz litre kokopit var diyorlar ama hiçbir zaman o kokopit çıkmıyor içerisinde. O içerisine de on üç on dört tane fide dikiyorlar. Yani fide başı burada e, yedi yüz sekiz yüz C C'lik bir e, yetiştirme swabı oluyor. Burada üç buçuk litrelik saksılar, iki fide dikiyoruz. Yani fide başı bir nokta yetmiş beş litre e, besleme ortamı hazırlıyoruz. İçerisinde, karışımın içerisinde yüzde yirmi oranında da tarımsal perlit var bunda.
kullan?
Sulama drip yoluyla yapılıyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet, sulama drip iki litre bölü saatlik dripler bunlar Netafim'in. E, hem daha sağlıklı sulama yapıyoruz ve burada sulama yaparken de yine e, farklı ürünler de kullanıyoruz. Şimdi dripteki bir şey gönderdiğiniz yerden gidiyor. Burada da e, besleme sıvısının A tankının içerisine e, su katalizatörü koyuyoruz. Hollanda'dan ithal edilen H iki Flow diye bir ürün var. Suyun eşit şekilde, homojen şekilde saksının içerisine dağılmasını sağlıyor. Yani bu işi yapacaksanız arkadaşlar biraz teknolojiyi, e, doğru e, tarımı takip etmeniz lazım. Yani bunu buraya dikmekle olmuyor bu.
Seranızın böyle oluk altı dört metre olmasının sizin için avantajları nelerdir? Biz ilk kurduğumuzda seranızı oluk altı dört metre olarak bu şekilde kurmuştuk.
Evet, burada da çilek yetiştiriciliğinde zaten üç altın kural var. E, popülasyon yani dölleme, havalandırma ve besleme. Havalandırma çilek üretiminde, topraksız tarımda, topraksız çilek üretiminde özellikle çok önemli. Yani sağlıklı ve doğru havalandırmayı yapabilmeniz lazım. Domates seralarında olduğu gibi bunlarda çift taraflı kelebek havalandırma yok. Tek taraflı bir doğu bir batı, bir doğu bir batı ve üç tarafı da dört tarafı da seramızın e, yan havalandırmalar var. Havalandırma çok önemli.
Üste yağmurlama yaptığınızı görüyoruz.
Evet, yağmurlama var. Bu da e, yeni fideyi diktiğimiz süreçte e, en büyük faydayı sağlayacak olan. Çünkü fideyi ilk diktiğimiz zaman bir on gün kadar e, çok besin vermiyoruz. E, bitkinin yerleştiği ortama hazırlanabilmesi için, oraya uyum sağlayabilmesi için ama e, nem gerekiyor. Yani fide ilk dikildiği zaman e, bir hafta on gün sera içerisindeki nemin yüzde yetmişin altına düşmemesi lazım. Burada da bu nemi de e, sprintlerle sağlıyoruz. Yağmurlama sistemiyle sağlıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Bol bereketli sezonlar olsun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.